Takipçileri Alize'nin ee, Angora Gold'undan yaptık. Bunu bir öğretmen arkadaşımız var, o yaptı. Biraz örneği zor ama çok başarılı bir örnek. E, yedi tane ebruli ip gitti. iki tane de laciverti gitti. Çok güzel bir hırkamız. Yani çok da beğeniliyor. Örneğini dediğim gibi geldiğiniz zaman ipi aldığınızda size modeli göstermeye çalışırım. Ama sipariş al dersen hiç sipariş almam. Çünkü gerçekten çok zor, çok güzel bir şey yapmış bayan öğretmen arkadaşımız. Çok güzel. Bakın renkleri görebiliyor musunuz Ebruli'den? Ama şu anda Alize bunu üretmiyor. Bakın burada renklerini hemen gösteriyorum. Burada çok güzel kırmızı yeşillimiz var. Pembe kahvemiz var. Ondan sonra e, yani sizin kendi renginiz oluşabilir. Bakın bunlar Alize'nin böyle ebruli renkleri.
Bu bundan mı abla?
Bunlardan hayır, ondan değil Melekçim. O onun değil. Değil, bir tanem değil. Bu daha başka rengi. Ondan sonra ama bu da ona yakın yani. Bundan da yapabilirsiniz hayatım. Çok güzel. E, hatta grili siyahlısı var. Kenar yukarıya doğru göster hayatım bak. Turunculusu var, sütlü kahvelisi var, morlusu var, gri beyazlısı var. Harika renklerimiz var hayatım. Herkes yapmak isteyeni bekliyoruz. Muhakkak bakın kadifelerimiz yeni geldi renkler. Buradan göster. Kiraz gibi astık onları ikili ikili. Somonumuz var, pembemiz var, siyahımız var. Kahve ve morlarımız var. Şu anda kadifelerden bizde şu an çanta, atkı, boyunluk, yılbaşı geliyor diye herkes şu anda kadifeye yöneldi. Bir taneden bir boyunluk, bir taneden bir şapka çıkıyor hanımlar. Bakın bu tarafta da var renklerim çok güzel. Renklerimiz yeni geldi. Bir daha da aşağıda çekebileceğimiz renkler var. Ee, geldiğiniz zaman aşağı depomuza indirir. Size bütün renkleri güzelce ne gösteririz. Bu tarafta da kürklerimiz var. Kenan şu kürklerimizi gösterir misiniz? Şu kürklerden çok güzel çantalar yapıyorlar. Ben yapmadım. Ama ben de yapmak istiyorum. Çok beğeniyorum çünkü ipleri yumuşacık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hardalımız var, turuncumuz var, yeşilimiz var. O kadar güzel ki. O kadar güzel de.
Demek ki dedim artık o giymeye karar vermiş.